İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Direne, direne kazanacağız. Patronları yenecek, işçilerin birliği. Ekmek, adalet. Yaşasın! İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Kadın işçi ve emekçilere kesiliyor. Pandemi sürecinde ev içi yükleri artan kadınlar iş yerlerinde de en fazla hak, hak gaspına uğrayan kesim oluyor. İlk olarak kapının önüne yine kadın işçiler konuluyor. Diğer yandan iş yerlerinde kadınlara ve L G B T artılara yönelik taciz, mobbing, şiddet gibi saldırılar da pandemi sürecinde artıyor. Kadınlar ve L G B T artılar bu tarz saldırılarla yıldırılmaya ve ağır çal- çalışma koşullarını kabul etmeye zorlanıyor.
Anayasal bir hak olan sendikalı olma hakkı pek çok iş yerinde engelleniyor. Buna rağmen işçiler sendikalı olma hakkına dört elle sarılmaya devam ediyor. Kod yirmi dokuza, keyfi işten atmalara, hak gasplarına, sendikal faaliyetin engellenmesine, kölece çalışma koşullarına, kadın işçilere yönelik tacize, mobbinge karşı pek çok yerde işçiler direnişte. Düşmanlığına, esnek ve kuralsız çalışmaya hayır diyenlerin kürsüsü. Bu kürsü coğrafyamızda, Orta Doğu'da ve dünyanın her yerinde mazlum halklara karşı gerçekleştirilen saldırılara karşı işçilerin birliği ve halkların kardeşliği şiarını yükseltenlerin kürsüsü.
Bu kürsü mücadele eden, barınma hakkı için sokaklarda olan, geleceğine sahip çıkan üniversite öğrencilerinin kürsüsü.
Mitingi mücadele kıvılcımını fabrikalarda, sanayi havzalarında ve hayatın olduğu her yerde baskı ve sömürüye karşı yangına dönüştürme zamanıdır. Alan, haklarımızı gasp eden sermayenin ve onun temsilciliğini yapanların karşısına örgütlü bir sınıf olarak daha güçlü çıkmak için attığımız bu adımı büyütme zamanıdır. Fabrikalarımızda, iş yerlerimizde yan yana gelme, Taban örgütlerimizi kurma zamanıdır. Bizlerin örgütsüzlüğünden faydalanan kapitalistlerin, iktidarın ve tüm kurumlarının sefil çıkarları için insanlığa dayattığı yıkımlara karşı sınıfımızın gücünü gösterme zamanıdır.
Ve her yerde şimdi daha güçlü adımlar atacağız. Tüm sınıf kardeşlerimize de sömürü, baskı, kölelik üzerine kurulu bu düzene karşı attığımız adımları güçlendirme çağrısını bu kürsüden bir kere daha yapıyoruz. Bütün işçi ve emekçileri bu sömürü düzenini yaratan sermaye sınıfına karşı mücadeleye çağırıyoruz.
Geri dönüşüm emekçileri olarak sokaklardan geliyoruz. Kirin, pasın, pis kokuların, çöplerin arasından ekmeğini onuruyla kazananlar olarak aranızdayız. Artık yapacak başka bir işi olmayanların yaptığı işi meslek edinenler olarak buradayız. Derdimiz var, meramımız var, kavgamız var. Sağlığımızı, yaşamımızı tehlikeye atarak yeni bir gelecek hayalini aradığımız çöplere göz koydu sermayedarlar ve onun koruyucusu devletimiz. İstanbul Valiliği Ağustos ayında Bahçelievler'den başlayarak Bakırköy, Ümraniye ve Ataşehir'de yüzlerce polis, özel harekat ve zabıtalarla geri dönüşüm depolarımıza baskın düzenledi. Ekmeğini çöpten kazanan yüzlerce göçmen iş arkadaşımız gözaltına alınarak Tuzla gö- geri gönderme merkezine götürüldü. Göçmen arkadaşlarımızın akıbetini hala bilmiyoruz. Buradan İstanbul Valiliğine, iktidara soruyoruz. Afgan arkadaşlarımız nerede? Kırmızı halılarla ağırladığınız Taliban'la anlaşarak mı gönderdiniz? Topladığımız malları çok ucuza kendinize yakın şirketlere peşkeş çektiğinizde çok iyi biliyoruz. Üç arkadaşımızı da tutukladılar. Değerli dostlar, öfkeliyiz. Daha dün Ankara'da çekçekle atık toplamak yasak denilerek beş arkadaşımız gözaltına alındı. Ülkenin zenginliklerinden payımıza düşeni istiyoruz. Zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzenin adaletsizliğinden bıktık. Her gün çekçeklerimiz alınarak, çalışma hakkı tanınmayarak açlığa, sefalete ve yoksulluğa sürükleniyoruz. Müslümanlığıyla övünen A K P iktidarı her gün milyonlarca insanın aç kalmasını sağlıyor. İşte sizin düzeniniz bu.
Küçülmeye gidiyoruz bahanesiyle işten atıldım. Benimle beraber bir sürü işçi arkadaşım işten atıldı. Ve daha fazla işten atılmaların devam edeceği söyleniyor.
Bugün Carrefour'un yapmak istediği şey bir yandan atılmalar devam ederken bir yandan da işçi alımlarına devam ediyor. Dönemsel ve işkur üzerinden eleman almalara devam ediyorlar. Biz aynı zamanda sendikalı bir iş yerinde çalışıyorduk. Dönemsel ve işkur üzerinden eleman alındığı zaman sendikaya üye olamıyorsunuz. Aynı zamanda hiçbir sosyal haktan faydalanamıyorsunuz. Bugün yapmak istedikleri şey bizleri asgari ücrete mahkum etmektir. Bugün biz e, Carrefour'dan doğru direnişteyiz. Özellikle pandemi sürecinde sağlık işçilerinden sonra en çok etkilenen sektör market sektörü olmuştur. Haksız yere işten atılan A yüz bir işçileri var, şok işçileri var, Carrefour işçileri var. Zaten iş yerlerinde tacize, mobbinge, şiddete, yoğun çalışmaya, fazla çalışmaya direniyoruz ve mücadele ediyoruz.
Tekstil işçileri çalıştığı fabrikalarda, işçi sınıfı çalıştığı fabrikalarda örgütlenmediği zaman, sendikalaşmadığı zaman sömürülüyoruz. Patronlar bunu fark ettiği zaman işten atıyorlar. Bir de son zamanlarda uydurdukları bir madde var. Kod yirmi dokuz. Buna sığınıyorlar. Bizleri korkutmaya çalışıyorlar. Direnen arkadaşlarımızı, direnen, mücadele eden arkadaşlarımız polisi, çeteleri üzerimize salıyorlar. Biz korkmayız. Biz işçiyiz arkadaşlar. Patronumuz pandemiyi bahane ederek ücretsiz izne çıkardı bizleri. Pandemiyi bahane ederek şirketin içini boşaltıp kaçtı. Haklarımızı gasp edildi. Biz yüz yirmi beş gündür direniyoruz. Kendisinden haklarımızı alabilmek için bulduk. Çanakkale'de saklandığı yerde de bulduk. Onu orada da rezil ettik. O bizi bir işçi sınıfı, bir avuç işçi sınıfı diremeyeceğimizi zannetti. Biz direneceğiz. Haklarımızı alana kadar. Biz işçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Yaşasın sınıf dayanışması.